Yenilenmiş aktif kanserojen yapısıyla plastik servis ürünlerimiz. Zımbayla tutturulmuş plastik çatal bıçak takımı. Yemek Eşkiyası kanalından herkese selamlar. Yerim sizi arkadaşlar. Tıpkı eski günlerde olduğu gibi. Güzel bir waffle videosuyla karşınızdayım. Saat sabaha karşı yedi. Bundan önce bir video daha çektim. Ne anlatıyor bu adam diyeceğiniz bir videoyla karşınızdayım. <laughs> Hikayesiz bir video. Kahvemizi almayı unuttuk. Hemen alıp geliyorum. Kahvemizi de aldığımıza göre videomuza başlayabiliriz artık. Özellikle karton bardakta tercih ediyorum. Bardağı üç lira. Kahve hariç karton bardak üç lira. Söz konusu siz olduğunuzda masraftan kaçınmam arkadaşlar. Trendyol yemekten yirmi lira fakir indirimi okutarak sipariş verdim arkadaşlar. Bu X X Large Jumbo Waffle'ı kırk yedi doksan dokuz iken yirmi yedi doksan dokuz alabildim arkadaşlar. Aktif kanserojen özellikteki çatal ve bıçaklarımızı alalım. Bugün neye elimize atsak kanserojen arkadaşlar. Baktığımızda anlatacak çok bir şey yok. Geleceğin diyabetiklerinin vazgeçilmezi waffle. Yakınlarda çok güzel mangalda tavuk yapan bir restoran vardı arkadaşlar. Aslında mümkün olsaydı daha sağlıklı bir video ile karşınızda olacaktım. Bütün tavuk videosuyla. Ama olmadı arkadaşlar. Bu bahsettiğim yer gerçekten közde çok güzel tavuk pişiriyor. Neyse ben uyanır uyanmaz burayı aradım arkadaşlar. Hemen bana bir tane bütün tavuk gönderin dedim. Telefonu açan kişi abi saatin kaç olduğunun farkında mısın bu saatte arıyorsun dedi. Hatırlarsanız size yemek sepetinde olumlu bir yorum yazmıştım dedim. Siz de yanıt olarak ne zaman isterseniz hizmetinizdeyiz efendim yazmıştınız dedim. O yazdığınıza güvenerek bu saatte arıyorum dedim. O yazdığınız iddialı cümleye göre hiç uyumuyor olmanız lazımdı dedim. Sinirlendim ve yemek sepetini başınıza yıkarım dedim. Yapma abi, onun konuyla alakası yok. O yalnızca aracı firma dediler. Hadi başlayalım. Lafı çok uzattık. Huzurlarınızda ilk aşk tanemizi tanıtmak istiyorum. Hmm. Çabuk bitecek arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli. Sarı dokusuna bakar mısınız? Şu son lokmayı aldıktan sonra video kapandı arkadaşlar. En sinirlendiğim şeylerden biridir. Bu arada siz hangi uygulamayı tercih ediyorsunuz arkadaşlar? Yemek sepeti mi? Trendyol yemek mi? Bu arada Yemek Sepeti'nin yeni uygulama arayüzü berbat olmuş arkadaşlar. Hmm.
üç çay kaşığı Nescafe Klasik arkadaşlar. Duman üzerinde. Dilimi yakmamak için dikkatli içmeliyim. Meme dağı gibi oturdum. Rahat da oturamadım. Yani Yemek Sepeti nasıl bir konsensusla böyle saçma bir karar alıp zaten sevilen ve çok kullanışlı olan arayüzünü değiştirmiş olabilir. Net yani sırf arayüzü değiştirdiğinizden dolayı artık sizin uygulamanızı kullanmıyorum. Çok şey kaybettiniz. Beni videolarda böyle şeyleri asla kaldıramam arkadaşlar. Bekleyin, çatal alıp geliyorum arkadaşlar. Aslında çatalsız da yerim de yapmayalım. Ortalığı batırmayalım arkadaşlar. Misafir evindeyiz sonuçta. Çatal alıp geliyorum, bekle. Oturup kalkmaktan bir hal oldum zaten. Devamlı video kapandı. İki kez hafıza kartı değiştirdim. Selametle geldim arkadaşlar. Çatalımızı aldık. Bu arada waffle'ımız X X Large Jumbo Waffle diye geçiyordu arkadaşlar. Yani bu isim şu anlama geliyor. Gözünüzde büyütüyoruz. Seçecekseniz bunu seçin. Sonunda ışık fotonlarından faydalanmaya başladık arkadaşlar. Geç olmasın güç olsun ya da güç olmasın geç olsun. Muzlu ve çilekli arkadaşlar. Kivi koymalarını istemedim. Üzerinde sütlü çikolata yanı sıra beyaz Belçika çikolatası da var arkadaşlar. Hmm. Ayrıca oldukça hafif, bünyenizi yormuyor. Waffle videosu da çekmedik olmasın arkadaşlar. Ayrıca yirmi liraya ne X X large ne jumbosu arkadaşlar. Alsan alsan yirmi liraya süper kanserojen tava ekmeği alabilirsin. Tüm basit şeker türleri bir arada. Waffle'ın sarı yapısını sevdim.
Meyve şekeri, süt şekeri. Başka ne şekeri var bunun içerisinde? Ayrıca glikoz da var. Hmm. Tek bir basit şeker türü olacağına farklı farklı basit şekerlerin bir arada olması daha mantıklı sanıyorum. Çünkü sindirimin emilim aşamasında farklı şekerler farklı yolakları kullanarak emiliyorlar. Yani tek bir şeker türü alırsanız yığılma olabilir ve sindirimde sorunlar yaşayabilirsiniz. Yanlış bilgi vermek istemem. Hatırladığım kadarıyla böyleydi sanıyorum. Çeşitli şeker türleri var. Glukoz, fruktoz, laktoz, galaktoz, sükroz. Sindirimin son halkasında bunların bazıları aynı yolakları, bazıları ise farklı yolakları kullanarak emilim gerçekleştiriyor. Bazı şekerlerin fazla miktarda alınması hazımsızlık yapabilir. Bu hayatta her ayrıntıya dikkat et. Meyveler beni şaşırttı gerçekten. Normalde buzluktan çıkarılır ve waffle'ın üzerine konurdu. Meyveler çok taze arkadaşlar. Dibini bile sıyırdım, o kadar güzel. Hmm. Hmm. Plastik çatal.